من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين صلوا على رسولنا محمد صلوا على طبيب قلوبنا محمد صلوا على شفيع ذنوبنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Peygamberimiz <laughs> <laughs> sallallahu aleyhi ve selleme onun haline, ashabına salat ve selam olsun. <laughs> Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti, inayeti cümlemizin üzerine olsun. Allah Celle Celaluhu bu fani alemden ebedi aleme göç eyleyen, bütün şehitlerimize, merhum gazilerimize, cümle geçmişlerimize rahmet eylesin. Cenab-ı Hak bizlere de ömrümüzü imanı kamil, ameli salih ile yaşayıp, mümin sıfatıyla huzuruna varan kullarından eylesin. Rabbim idrak ettiğimiz şu Ramazan günlerinin feyizini, bereketini kazanan kullarından eylesin. Cenab-ı Hak okuduğumuz Kur'an-ı Kerimlerle, dinlediğimiz, takip ettiğimiz mukabelelerle, tuttuğumuz oruçlar, kıldığımız namazlar, teravihler, zekatlar, fitreler, hayır ve hasenatlarla, dolu dolu bir Ramazan yaşayarak Kadir Gecesi'ni idrak etmeyi ve bayram sabahına da kavuşmayı her birimize nasip eylesin. Allah Celle Celaluhu sohbetimizi bereketli eylesin. Cenab-ı Hak bana ifade edebilmeyi, her birimize dinleyip anlamayı ve hayatımızda yaşamayı nasip eylesin. Değerli müminler, kıymetli kardeşler, bugünkü sohbetimizde inşallah şu Ara suresindeki bir bölümden istifade etmeye çalışalım. Allah Celle Celaluhu İbrahim Aleyhisselam'ın mücadelesinden bahseder bu ayetlerde. Ve buradan da alacağımız bizim bir ders vardır. Elhamdülillah. Rabbim imanımızı muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak son nefesimize kadar imanında samimi olan kullarından eylesin. Ama bazen işin teferruatını iyice anlamak lazım. Hani ilmhal kitaplarında iman meselesini anlatırken alimlerimiz derler ki iman ikiye ayrılır. Bir, icmali iman vardır, bir de tafsili iman vardır. İcmali iman tamamen yani ben Kur'an'da okuduğum, Peygamberimizin haber verdiği, efendim gerek okulda, gerek Kur'an eğitiminde, gerek ailemde öğrendiğim şekliyle İman ediyorum Allah'a, peygamberine, meleklerine, kitaplara vesaire, ahiret gününe iman ediyorum. Bir de tafsili iman dediğimiz örnek veriyorum. Meleklere iman ediyorum. Melekler nasıl bir varlıktır? Kitaplara iman ediyorum. Kaç tane kitap vardır? Peygamberlere iman ediyorum. İman ettiğim peygamberlerin özellikleri nelerdir? Beni yaratan Rabbime iman ediyorum. Rabbimi onun kendisini tanıttığı, tarif ettiği gibi nasıl daha iyi kavrayabilirim? Yani manen, manevi olarak ona yaklaşabilirim şeklinde değerli müminler. Tafsili iman dediğimiz bir incelik var. Bugün bakalım İbrahim Aleyhisselam'ın kendi milletine, kendi kavmine Allah'a iman ettiğini söylerken neleri hatırlattığını biz de beraber görelim. İbrahim Aleyhisselam'ın milleti, kavmi, babası da dahil. Allah hiçbirimizi anasıyla babasıyla intihar etmesin. Allah hiçbirimizi evlatlarıyla da intihar etmesin. Ama birçok peygamberin hayatında bunu görüyoruz. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın evladıyla mücadele ettiğini, Hazreti Lut Aleyhisselam'ın eşiyle mücadele ettiğini, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın babasıyla mücadele ettiğini Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin de en yakınlarıyla mücadele ettiğini görüyoruz. Bakın burada puta kavmak kavmine karşı İbrahim Aleyhisselam onlara anlatıyor. Sizin bu taptığınız, elinizle yaptığınız putlarınız işitir mi? İşitmez. Konuşur mu? Konuşmaz. Size bir fayda sağlar mı? Sağlamaz. Sizden bir zararı gidebilir mi? Gideremez. Peki öyleyse niye bunlara tapıyorsunuz? Niye kendinizi avutuyorsunuz? Niye hakikati görmüyorsunuz? Niye yaratanı görmüyorsunuz? Sonra değerli müminler, kıymetli kardeşlerim, İbrahim Aleyhisselam o puta tapan kavmine karşı, milletine karşı şöyle diyor. فَاِنَّهُمْ عَدُوٌّ لِي illa رَبَّ alamin Ben diyor, ben alemleri yaratan Allah'ın dışında yaratan, yaşatan biraz sonra gelecek. İyi bilin ki diyor, alemlerin Rabbi dışında sizin taptıklarınız benim düşmanımdır. Ben اِيَّاكَ نَعْبُدُ وَاِيَّاكَ نَسْتَعِينَ İbadetim, itaatim Allah'adır. Ve ancak yargımı da ondan beklerim ama sizin kurtlarınız, bak kendiniz de söylüyorsunuz, bir zarar gideremez, bir fayda sağlayamaz, işitmez, konuşamaz. Elinizde hamurdan çamurdan yaptığınız <laughs> basit şekiller. Peki niye böyle? Allah kimseye akıl tutulması yaşatmasın. Allah hiçbirimizi cehalet karanlığına düşürmesin. Peki savundukları neydi? biz atalarımızı böyle bulduk diyorlar. Yani biz atalarımızı bulduk ki böyle puta tapıyorlar. Biz de sorgulamadan, araştırmadan onların yolundan giriyoruz. İyi de hepsi beraber ateşe giderken bir insan onların peşinden gider mi? Hiç demez mi yani bu yolu yanlış diye? Ama akıl tutulması dediğimiz, cehalete saplanmak dediğimiz bu. Değerli müminler, İbrahim Aleyhisselam onlara sizin kaptıklarınız benim düşmanımdır dedikten sonra şöyle anlatmaya başlıyor. Diyor ki اَلَّذ۪ي <laughs> خَلَقَن۪ي Benim Rabbim var ya benim Rabbim, Allah'ım, Rabbim, beni yaratan var ya o hem beni yaratandır hem de bana doğru yolu gösterendir. Amenna. Yaratan Allah'tır yaşatan Allah'tır. Çıktı insanı min sırda salim, kervafkar, ve külük aljanı min marjim min nahr. Vama külük aljan ve insan illa li abudun insan da, jinler de, kainat da. Bütün canlı cansız varlıklara da yaratan Allah'tır. Peki hocam, Rabbimiz bizi yarattı. Elhamdülillah. Nereye gideceğiz biz? Pusula yok ki ortada. Bir tarife bir kılavuz yok ki var. Var olduğunu ayet haber veriyor. Ellezî <laughs> halemani benim Rabbim beni yaratandır. Fehuve yehdîn ve bana hidayet verendir. Peygamber gönderendir benim için. Kitaplar gönderendir benim için. Peygamberler insanlığa yol gösterendir. Rahmet elçileridir. Allah'ın ...insanlara doğru yolu tarif etmesi için... göster gönderdiği... ...seçilmiş insanlardır bütün peygamberler. Ve aynı zamanda... ...onlara gönderilen kitaplar Allah'ın kelamıdır. orijinal şekilleriyle söylüyoruz tabii ki. Yani Kur'an'ın dışındaki... ...tahrif edilen... ...bozulan, değiştirilen kitaplardan... ...bahsetmiyoruz. Sonra İbrahim Aleyhisselam anlatmaya devam ediyor. Diyor ki... ...vellezî huve yut'imunî ve benim Rabbim var ya benim Rabbim, benim Rabbim bana hem yedirendir hem de içirendir. Peki sizin putlarınız ne yapar? Ekmek verir mi? Hayır. Su verir mi? Hayır. Kul in asbaha mâ'ukum gavran. Femen ye'tiküm bima'in ma'inem alemlerin Rabbi gökten bir damla yağmur kesilse o bir damla yağmuru Allah'tan başka bize ikram edecek yoktur. Onun için İbrahim Aleyhisselam diyor ki onlar anlatırken وَالَّذ۪ي فُوَ يُطْعِمُن۪ي وَيَسْق۪ينَ Benim Rabbim bana yediren bir içerendir. Bakın bir Ramazan günleri yaşıyoruz. Akşam iftar soframıza oturduğumuzda veya geceleyin sahura kalktığımızda hadi diyelim illa zaten şart değil. Dua kişinin içinden geldiği gibi yalvarmasıdır. Arapça şekliyle Peygamberimizin dilinden Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike eftartu Ya Rabbi senin rızan için oruç tuttuk, sana inandık, sana güvendik, sana tevekkül ettik verdiğin nimetlerle orucumuzu açıyoruz diyoruz ya ayet bunu gösteriyor. Vellezî hüve yut'imunî ve yastîr bizi yediren de içiren de alemlerin Rabbi Allah'tır elhamdülillah. Çünkü o vallahu hayrul razikin rızık verenlerin en hayırlısıdır. Razzak ismiyle müsemmadır Allah. Değerli müminler yine devam ediyor ayet-i kerimeler. Diyor ki İbrahim Aleyhisselam ve izâ merîftu fehuve benim Rabbim var ya benim Rabbim Hastalandığım zaman bana şifa veren odur. Elbette ki doktor bir çaredir. Bir araçtır, bir sebeptir. İlaçlar öyledir. Ama zaman zaman görüyoruz içinizden yaşayan vardır. Allah hasta olan kardeşlerimize şifalar versin. Allah sağlığımızı daim etsin. Hangi doktora giderseniz gidin veya hangi doktor ekranların karşısına geçerse geçsin, zaman zaman böyle bazen televizyonlarda çıkarlar ya. Der ki efendim, Tıp olarak elimizden gelen budur. Bundan sonrası Rabbimiz Allah'a kalmıştır. İnancı varsa bunu demek zorunda. Eğer inanıyorsa hangi hekim, hangi doktor olursa olsun bunu demek zorunda. Niye? Çünkü yaşatacak, hayatı devam ettirecek Allah'tır. Hekimin yaptığı nedir? Eğer ilaçlarla Rabbimizin izniyle tedavi mümkünse o hastalığı tedavi etmektir. Hadi mümkün değilse ağrısını dindirmektir ama ömrü bahşeden, şifayı veren Allah'tır. Onun için İbrahim Aleyhisselam hani dedim ya tavsikli iman. Rabbimize karşı mahvetimizi samimiyetimizi arz ederken şu ayetler kulağımızda küfosun İbrahim Aleyhisselam'ın dediği gibi benim Rabbim şayet hasta olursam bana şifa verendir. Sonra devam ediyor Vellezî yumîtüni semma yuhyîni benim Rabbim var ya benim Rabbim Bu dünyanın sonunda yani ömrüm tamam olduğunda ecelim geldiğinde ruhumu alacak olan emanetçi melek tarafından ve aynı zamanda öldükten sonra da beni tekrar diriltecek olan Allah'tır Vellezî yumîtüni ve yuhyîni benim Rabbim öyle bir ilahdır ki beni öldürmeye de gücü yeter, diriltmeye de gücü yeter. Böyle inanıyorum diyor. Sonra, وَالَّذ۪ي اَطْمَعُ اَيَّا فِرَل۪ي خَط۪يئَت۪ي يَوْمَ Diyor ki, Benim Rabbim var ya benim Rabbim, Hesap günü hatalarımı, kusurlarımı bağışlayanı umduğum da odur. amenler <laughs> Oli ya ibadiyen allazina ala anfusihim la taqnudu min rahmatillah inallaha yaghfiru dunube jami'a innehu huvel gafurur rahim Ne buyuruyor Mevla haddin aşan kulların, hata eden kulların, günah işleyen kulların, Böyle olsanız bile Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin çünkü İnne Allah'a yafiru ve cemi'a. Allah dilerse hataları, kusurları bağışlar. İnne huvel gafurur rahim. O Allah ki gafurdur, rahimdir. Bağışlayandır, esirgeyendir, örtendir. Böyle inanıyorum diyor İbrahim Aleyhisselam. Biz de elhamdülillah böyle inanıyoruz. Sonra diyor ki, yalvarıyor artık. Rabbi hebli hükme ve elhebni bis salihin. Ya Rabbi diyor İbrahim Aleyhisselam. Bizim de duamız böyle olsun. Allah'ım bana hikmet ver ya Rabbi. Seni tanıyacak, sana yaklaşacak bilgiler ver ya Rabbi. Doğruyu bulacak hakikatleri göster ya Rabbi. Allah'ım aynı zamanda beni salihlerin, iyilerin arasına kat ya Rabbi. Değerli müminler, kıymetli kardeşlerim, zaman zaman bu kürsülerden sizlerle hasbihal ediyoruz. Sadece doğru olmak da yetmiyor, etrafımızdaki dostlarımız, ahbaplarımız da tercih edilirken doğru olmalı. Çünkü Allah'ın emridir. Ya <laughs> eyyühellezine Ey iman edenler Allah'a karşı gelmekten sakının. Ve kunu ma'as sadiqin. Ve siz ömrünüzde sadıklarla, dürüstlerle beraber olun. Ahbaplarınız, komşu ettikleriniz, arkadaşlık ettikleriniz, sırdaş olduklarınız dürüst olsun. Devam ediyoruz değerli müminler, kıymetli kardeşler. Sonra İbrahim Aleyhisselam yine yalvarıyor. Az önce ne demişti? Ya Rabbi bana, bana hikmet ver ve beni iyi olan kimselerin, salih kullarının arasına kal. Şimdi yine yalvarıyor İbrahim Aleyhisselam. Biz de öyle yapalım. Diyor ki, وَجْعَلْ لِي لِسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ Ya Rabbi, arkadan gelecek nesiller içerisinde bana iyilikle anılmayı, iyilikle yad edilmeyi nasip eyle. Burası çok önemli. Bu nokta kilit nokta değerli müminler. Arkamızda hoş bir sada bırakmak, insanların şahitliğini bırakmak, arkamızdan dua edecek evlatlar, dostlar bırakmak, Güven kazanmak. Ve cealli sidqin fil Namazların sonunda oturduğumuzda tahiyyatta Allahümme salli Allahümme barik duasını okurken ne diyoruz? Kema teala ala İbrahim ve ala İbrahim. Kema barekte ala İbrahim ve ala İbrahim. İbrahim Aleyhisselam'ı hayırla yad ediyoruz. Çünkü milleti İbrahim'deniz biz. Hanif dini olan Efendimizin dedesi olan İbrahim Aleyhisselam'ın milletindeniz. O Allah'a öyle yalvarıyor ya Rabbi. Ben diyor bir gün her fani gibi bu dünyadan gideceğim ya Allah'ım. Arkamdan beni konuşanlar iyiliklerimi konuşsun. Burası önemli. Değerli müminler, kıymetli kardeşlerim. Sonra yine yalvarıyor İbrahim Aleyhisselam. Ve cealni min verfeti cennetin naim. Ya Rabbi diyor. Beni naim cennetine giren kullarından eyle o cennete varis eyle. Sonra gafilli ebi innehu cani buradaki ayeti kerimede babasına dua ettiği haberi veriliyor ama bir başka yerde iman etmediği müddetçe babası bile olsa dua etmemesi konusunda uyarılıyor. Demek ki aynı noktada değilsek babamız dahi olsa iş sıkıntı. Aynı inançları ise evladımız olsa bile iş sıkıntı. Sonra yine yalvarıyor İbrahim Aleyhisselam. Ve la tuksini yem yub'asun yoma <laughs> la yanfa malun ve la banun illa men ate Allahu salim. Diyor ki değerli kardeşlerim ya Rabbi diyor. insanların diriltileceği gün o mahşer günü mahkemeyi cübra var ya temiz bir kalple gelenler dışında ya Rabbi malında, çocuklarında, evlatlarında faydalı vermediği bir gün var ya, Allah'ım o gün beni mahcup etme diye İbrahim Aleyhisselam dua ediyor. Söz buraya gelmişken değerli müminler, kıymetli kardeşlerim. Hani dedim ya, şu Ara suresinin bir bölümünde İbrahim Aleyhisselam'ın puta tapan kavmine Allah'ı nasıl kanıttığını, Allah'a nasıl iman ettiğini ifade etmeye, okumaya, anlamaya çalıştı. Madem ki yediren Allah'tır, İçiren Allah'tır, yaratan Allah'tır, hidayet veren Allah'tır. Doğru yolu gösteren Allah'tır, öldüren Allah'tır, dirilten Allah'tır. Cennet nimetlerine kavuşturan Allah'tır. Kıyamet gününde hatalarımızı, kusurlarımızı bağışlayan Allah'tır. Arkamızdan gelecekler içerisinde hayırla yad edilmeyi ondan talep ediyoruz, dua ediyoruz, yalvarıyoruz. Ama arkamızdan geleceklerin de bizi iyiliklerle, güzelliklerle yad etmesi için şu noktaya dikkat etmek lazım. Gelin ona bakalım. Şura suresinin 49 ve 50. ayetlerini hatırlatmaya çalışayım size. Cenab-ı Hak buyuruyor ki: Billahi mulkus semawati vel Göklerin ve yerin maliki Allah'tır. <laughs> Amenna. Yahluqu ma yasha. Allah dilediğini yaratır. Yahabu limen yasha inaza ve yahabu limen yasha Allah hanelerimize, ev, evlerimize, eşimizle beraber kurduğumuz yuvamıza bazen dilerse kız verir, bazen dilerse erkek verir. Oh. Elimizde iki oğlumuz var, kızımız yok. İnşallah gelin kızlarımız olur. Sizin de belki kızlarınız vardır, efendim, damat oğullarınız olur. Hikmetini Rabbim biliyor, Allah öyle haber veriyor. Dilediğine kız verir, dilediğine erkek verir. Sonra, 50. ayete geldiğimiz zaman Cenab-ı Hak buyuruyor ki ev güzel vücuhum ve inata Allah dilediği kullarına da hem kız verir hem de erkek verir ve yec'alü men bazen de o yuvaya evlat nasip olma. Doğru. peki inandık mı? yaratan Allah hadi bakalım gidelim doktor doktor hekim hekim Rabbim nasip etmediyse hikmetini Allah bilir hikmetini Allah bilir onun için biz her zaman diyoruz ki, inancımız onu emrediyor. Ne istersen isteyelim, Ya Rabbi eşin de, evladın da, işin de nasip beyin. Olup da yaka silkelemek de var, olup da hayata anlamlı güzel bakmak da var. Onun için Allah buyurur ki, dilediğine de vermez. Peki eğer verdiyse değerli müminler, biliyorsunuz biraz önce meydanda bir program vardı, bütün illerimizde, ilçelerimizde bugün. 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı. Milli bir günümüz çok güzel. Yavrularımız bir araya gelsin, kaynasın, şiirler okusun, ecdadın hatırası olan İstiklal Marşı'nı okusun. Ama Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı. Ulus ne demektir? Egemenlik ne demektir? Bayrak ne demektir? Sancak ne demektir? Devlet ne demektir? Millet ne demektir? Ezan ne demektir? Kur'an ne demektir? Ramazan geldiğinde insan nelere dikkat etmelidir? Bunları ta küçükken onların zihinlerine dantel gibi nakış nakış işlersek o zaman arkamızdan bizi hayırla yad ederler hiç korkmayın. Ama bunun yatırımını bugün yapamazsak onlar kendi yollarını aynen böyle sahip çıkılmadan sağını solunu yıkan dereler çaylar gibi onları kendi halinde bırakırsak toplumda da böyle ta, e, tamiri mümkün olmayan yaralar, yıkıntılar açtıklarında eyvah deriz ya bir hata yaptım ama geçti artık. Geçti artık. Tamam dünyada geçti de geçmedi ki. Geçmedi ki, bitmedi ki. Abese suresinde Allah haber veriyor ya öyle bir günkü en yakınlarımızla hesaplaşacağımız gün. En yakınlarımızla. Allah'ım yapmadı bana anam babam bu terbiyeyi demezler mi? Veya biz diyelim ki böyle uyumadık, uykularımızı kaçırdık da her şeyi anlatalım, öğretelim diye mücadele ettik. Peki ana baba demeyecek mi? Ya Rabbi gecemi gündüzüme kattım ama benim dediğim yola gitmedi diye ana baba şikayetçi olursa evlat kaçmayacak mı? Kaçacak. Onun için değerli müminler, kıymetli kardeşlerim. Evlatları bize bahşeden Allah. Allah yuvalarımıza huzur versin. Amin. Allah Burkan suresinde neslimize karşı nasıl dua etmemiz gerektiğini de öğretiyor. Rabbena hab min azvajina ve zurriyatina qurrata a'yun ve lil imama. Ya Rabbi öyle yalvarın diyor Allah. Allah'ım. Hem eşlerimizden hem evlatlarımızdan. Dünyada da yüzümüzü ak edecek. Ahirette de yüzümüzü ak edecek. Kendisi doğru yolda olduğu gibi insanların da elinden tutacak insanlara da rehber olacak kılavuz olacak nesiller, eşler, evlatlar bize nasip eyle diye Amin. dua etmemizi Allah bize öğretiyor gelin bu günden tezi yok şu milli ulusal bir günde yavrularımızın sevinçli günlerinde bir daha söylüyorum ulusal egemenlik çocuk bayramı evlatlarımız için inşallah hayırlara vesile olur Amin. ama içerisi boş kavramlarla yaşanmasın bu Ulus, bu topraklar üzerinde yaşayan manevi değerlerimiz, egemenlik, ne demek egemenlik, hürriyet ne demek? Şu anda izliyorsunuz dünyanın halini. Egemenliğinden, hürriyetinden mahrum olan insanların ne hale geldiğini görüyoruz ya. Bak yavrum, bak bu günü kutluyoruz, bu günü idrak ediyoruz, böyle şenlikle yaşıyoruz ya. Bak bu şenlik havasını kaybedeceğimiz günlerde olabilir. Kapıya çıkamayacağımız günlerde de olabilir. Kendimizi böyle sığınaklara tıkacağımız, hapsedeceğimiz durumlar da olabilir diye onlara akıllarının aldığı şekliyle değerli müminler bunu anlatmamız lazım. Allah Celle Celaluhu Ramazan-ı Şerif'i hakkımızda mübarek eylesin. Amin. Rabbim ibadetlerimizi makbul eylesin. Hayrı hasenatımızı kabul eylesin. Amin. Nesillerimizi kötü yollardan muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak bize de eşlerimize de evlatlarımıza da. Sadık dostlar arkadaşlar nasip eylesin. Amin. Burası çok önemli zaman zaman anlatıyoruz. Hazreti Peygamber de tarif ediyor. Er raculu ala dini halilihi fel yandun men Kişi arkadaşının yolundadır. Dikkat edin arkadaşınıza diyor Peygamberimiz. Adalarımız da güzel tarif ediyor. Söyle bana dostunu söyleyeyim sana kim olduğunu. Arkadaşını bana söyle sana kim olduğunu söyleyeyim. Bu noktada da titiz olalım. Küçük yaştan itibaren ilkokul, ortaokul, lise, üniversite hatta mümkünse tanıyalım arkadaşlarını, Evimize davet edelim oğlum. Kiminle oturuyorsun? Kiminle geziyorsun? Kiminle sırdaşsın? Niye? Elimizden kayabilir. Son pişmanlık fayda vermez. Bir daha onu ipe sapa getirmek de mümkün olmaz. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu nesillerimizi göz aydınlığı eylesin. bitiriyorum namazdan önce dilimizin döndüğü kadar sohbet ettik. Namazdan sonra 45 külüğümüzde farklı farklı görev yapan dallarımız var. Mesela bunlardan bir tanesi de engelli koordinatörlüğü diye birkaç arkadaşımızın üstlendiği. Tabii biz onlara engelli demiyoruz. Yani Allah bazı nimetleri bize sınırlı vermiştir. Bazı nimetleri de onlara sınırlı vermiştir. Engelli kardeşlerimizle bir program yapacağız. Kur'an-ı Kerim okunacak sohbetimiz olacak, arkasından duamız olacak. Vakti müsait olan kardeşlerimizi davet ediyoruz. Bunu da buradan duyurmuş olayım. Cenab-ı Hak hakkımızda hayırlı olan şeyleri halka eylesin. İllahi Fatiha.